Peki bu kar yağışı nereye götürecek? Beyaz örtü, işte kar kalınlık seviyesi, hepsini konuşuyoruz. Ama bununla birlikte uyarıları es geçmeyelim efendim. Önce saha bağlantılarını alalım. Peşine uyarıları bir kez daha gerekirse hatırlatırız. Nedim Bayhan, Meral Dağ Yıldız, Anadolu yakası, Avrupa yakası hattında. Kalabalık bir kadro bizi görüyor orada. Önce o yüzden Nedim Bayhan'a sözü bırakalım. O kalabalık kadro bakalım bize hangi görüntüleri resmedecek, neler söyleyecek.
Can Coşkun, senin de söylediğin gibi etrafımız bayağı kalabalık. Okullar tatil edilecek mi edilmeyecek mi tartışması hala sürüyor. Henüz net bir bilgi yok. Ama çocuklar okullarından ayrıldı. Şimdi ne zamanı? Kartopu zamanı an itibariyle başlamış durumda. Burada arkadaşlarıyla beraber kartopu savaşı yapacaklar. Kardan adam yapacaklar. Tabii hedeflerinde ilk önce gazeteciler var. Onu da ifade edelim. Burada birçok arkadaşımız da haber yapıyorlar. Onların hedefinde de ilk önce biz oluyoruz. İlgi çekiyor çünkü. Tabii etraf şu anda tamamıyla beyaz örtüyle kaplanmış durumda. Büyük ihtimalle ilerleyen dakikalarda, ilerleyen saatlerde de biz İstanbul Valiliğinden bir iptal kararını da alacağız. Agit, böyle biraz daha etrafı da gösterelim istiyorum. Çocuklar burada eğlensinler. Çünkü biz şu anda Habibler'deyiz. Habibler'de durum şu anda bu şekilde ama çevre ilçelerde henüz bu kadar yoğun bir kar yağışının olmadığını da söyleyebilirim sizlere. Tabii hemen biraz uzaklaşalım da istiyorum onlardan. Agit'i de hemen onlarla arayayım yanıma. Tabii ortam burada çok neşeli. Kartopu savaşı da burada hayliyle şiddetli şekilde devam ediyor. Biz de onlarla beraber eğlenmeye devam ediyoruz. Hemen biraz trafik konusundan da bahsedelim. Henüz yollarda herhangi bir olumsuzluğun olmadığını söylemek mümkün. Tuzlamalar yapılıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye ekipleri burada çalışmalarına da devam ediyor. Tabii onların hepsinin isteği şu anda yarın itibariyle okulların tatil olması. Çünkü karın tadını, keyfini çıkartacaklar ama söyleyelim, henüz bir tatil kararı yok. İstanbul Valiliğinden henüz bir tatil kararı gelmedi. Olumsuz bir haber henüz gelmedi. İlerleyen saatlerde bakacağız. Sözcü Televizyon'dan aktarmaya devam edeceğiz. Biraz etrafı gösterelim Agit, senden rica ediyorum. Çünkü bakın burada çocuklar eğlenmeye devam ediyor. Kartopu yapılacak ve dediğim gibi ilerleyen dakikalarda bir iptal kararını alabiliriz. Burada çalışmalar da sürüyor tabii, yollarda tuzlamalar var. Herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için burada devam ediyor. Hadi gel çok kısa konuşalım. Nasıl, eğleniyor musun?
Eğleniyoruz. Valimiz keşke okullar tatil yapsa.
Bir rica mı var validen?
Evet.
Evet,
Sabahları okula gitmekten canımız çıktı.
<laughs> validen ricamızı da aldık. Okullar tatil olacak. Tabii İstanbul Valiliği hem yol durumlarına bakacak hem de burada çocuklarımızın okula gitmesinde bir engel teşkil ediliyor mu edilmiyor mu bunların değerlendirmelerini uzmanlarla beraber yapacaklar. Uzmanlar yaptıktan sonra artık biz de ilerleyen saatlerde okulun tatil olup olmadığını biz de Sözcü Televizyon'dan aktarmaya devam edeceğiz Can Coşkun.
Teşekkürler. Teşekkürler Nedim Bayhan. Bolca kolaylıklar dileyelim o kadroyla birlikte. Bir de okullar tatil edilince galiba oradaki kalabalık iyice artacak. Bir sonraki bağlantıyı büyük bir umutla bekliyorum. Meral'dan Yıldız, orada durum ne?
Can, şöyle söyleyeyim, bir önceki bültenlerimizde, önceki yayınlarımızda çok yoğun bir kar yağışı vardı ama özellikle şu anda Anadolu yakasında o kadar yoğun bir yağıştan söz edemiyoruz. Hatta önceki günlerde de geçtiğimiz haftada Çamlıca Tepesi'nden, yani şu an bulunduğumuz noktadan çok kez yayın yapmıştık, yayın gerçekleştirmiştik. Burası normalde ilk yağış alan kesim, karın ilk etkisini gösterdiği nokta. Fakat sabahki etkisi maalesef şu an itibariyle artık kalmadı. Şu anda herhangi bir yağış da söz konusu değil. Fakat uyarılar her şeye rağmen devam ediyor. Çünkü biliyorsunuz günün erken saatlerinde de herhangi bir yağış olmamasına rağmen uzmanlardan, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden, AKOM'dan çeşitli uyarılar yapılmıştı. Keza Kandilli'den. Ve ardından aniden çok yoğun bir yağış bastırmıştı. Kar yağışı bastırmıştı. Üstelik sulu kar da değildi bu, bahsedilen gibi daha ciddi bir kar yağışıydı. Dolayısıyla her ne kadar şu an için tablo böyle gözükse de vatandaşlarımıza çağrımız ve uyarımız bunu dikkate almamaları yönünde. Çünkü her an uzmanların uyarılarına göre yeniden bir kar yağışı başlayabilir. Özellikle Anadolu yakasında. Nedim'in bulunduğu lokasyon şu anda Avrupa lokasyonu, Avrupa yakası. Dolayısıyla orada kar yağışı biraz daha fazla. Fakat şu an için Anadolu yakasında bir sakinlik hakim. Fakat dediğim gibi altını çizeyim özellikle. Bunu çok da dikkate almamak lazım. Uyarılara dikkat edip tedbirleri elden bırakmamak gerekiyor.
Teşekkürler Meral'dan Yıldız. Kolay gelsin. Kar bağlantılarını aktarmayı sürdüreceğiz. Bir yandan da sürekli güncellemelere bakıyoruz. Valilik güncellemesine bakıyoruz. Teşekkürler Meral'dan Yıldız. Şimdi İstanbul Valiliğinden, İstanbul Büyükşehir Belediyesi AKOM merkezinden gelen uyarılar kar yağışının beklenenden daha fazla ilerlediğini gösteriyor. Bu net artık zaten görüyoruz. Birçok merkezden aldığımız canlı yayınlarda da görüyoruz. İstanbul'a hakikaten bu kez başka gelen kar yağışı. Şu andaki görüntüler Sarıyer Maslak Meydan'dan ve burada da birçok yerde ana arterlerde İstanbul'a hakikaten bu kez başka geldi manşetlerini pekiştirircesine her saniye, her dakika arttığını görüyoruz. Ayrıntıları paylaşacağız. Tekrar edelim ama 3 temel uyarı var. 1.
Mümkün oldukça dışarı çıkılmaması, iş nedeniyle haricinde, sağlık nedeniyle haricinde lütfen dışarı çıkmayın. Valilik de bunu söylüyor. İBB AKOM merkezi de bunu defaatle dillendiriyorlar. Oldu ki çıkmanız gerekti. Yine mümkünse özel araçlarınızla çıkmayın deniyor. Önümüzdeki 3 gün, 4 gün boyunca ana arterler görece daha güvenli. Hele ara sokaklarda aracınızla ilerleme hususunda lütfen çok dikkatli olun diyorlar. Bu 3 temel ayrıntıyı, uyarıyı bir kez daha vurgulamış olalım. Şimdi Cuma, cumartesi, pazar deniyordu. Sonra perşembe eklendi. Bugün çarşamba ve çarşamba beyaz örtü neredeyse birçok ilçede oluşmuş durumda. Dolayısıyla resmi rakam 16 milyon ama insanlar 20 milyon, hatta 20 milyondan fazla olduğunu düşünenler de var. Bu mega kent nüfusu, bunca araç, dolayısıyla alarm halinde herkesin olması gerekiyor. Yetkililere elbette %90 oranında sorumluluk düşüyor ve fakat bunun yanında %10 bireysel önlemler ya da kurallara riayet gerekiyor efendim. Bunun da altını önemli çizmek gerekiyor. İki de ricası var yetkililerin, iki de ricası var Sözcü Televizyonu'nun. Bir, sokaktaki vatandaşlarımız, eğer sokakta yaşadığına kanaat getirdiyseniz, normalde o çevrede gördüğünüz insanlardan biri ise ve hala bir yere yerleştirilmediği konusunda eminseniz lütfen hızlıca 112'yi arayın. İstanbul Valiliği önemli rica ediyor bunu. Çünkü onlar için yerler tasarlanmış durumda. Hatta birçoğunun güvenli yerlere yerleştirildiği söyleniyor. Vatandaşlarımızın belirli bir ikamet adresi bulunmayan vatandaşlarımızın o merkezlere yerleştirildiği söyleniyor. Ve fakat hepsine yetişememiş olabilirler. Lütfen ama lütfen hala sokakta olduğunu gördüğünüz bir vatandaşımız olursa 112'yi arayın. İki, sokak canları. Onlar için de yapılması gereken en azından birkaç gıda takviye, birkaç kap bırakılabilirse sokaklara, güvenli kar yağışının gelmediği noktalara, soğuktan ziyade açlık ve susuzluktan can verdiklerini biliyoruz. Bunu da önemli rica ediyoruz. Buzlanma ve don riski hususunda İstanbul Valiliği'nin uyarısını tekrar ederek şimdilik sonlandıralım, bir virgül koyalım. Aman dikkat, özel araçlarınızla çıkmama hususunda yapabilirseniz dışarı çıkmayın, çıkarsanız da toplu taşımalara riayet gösterin. Toplu taşımalarla gideceğiniz yere gitmeye çalışın. Özel araçlarınızla çıkmayın diye önemli rica ediyor hem valilik hem de İBB AKOM efendim.